Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı plajı iki bin on sekiz yılında dönemin belediyesi tarafından Alkoçlar Sen Antalya ortaklığına ihale edilmişti. yirmi sekiz yıllığına kiralanan sahil bandının düzenlemesi göz doldurdu. Ancak bir yandan da tartışmaların odağı oldu.
Yükleniciye ait olmasına rağmen güvenlik, temizlik, bütün işletme giderleri Büyükşehir Belediye'mize yüklenmiştir. sekiz ayda on milyon yedi yüz seksen bin lira masrafı vardır.
Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in kamu zararı oluşturduğu iddiası Sayıştay tarafından da doğrulanınca ihale encümen kararıyla Ocak ayında tek taraflı iptal edildi. İptal gerekçesinde on beş milyon T L'nin üzerindeki zararın yanı sıra ihalenin mevzuat, yasa ve yönetmeliğe uymadığı başlıkları öne çıktı. Alkoçlar ve A S Yönetim Kurulu Başkanı Ender Alkoçlar konuyu yargıya taşıdı. Yargı kararı ise tartışmaya son noktayı koydu. Alkoçlar davayı kaybetti, ihalenin iptali kesinleşti. Konyaaltı sahil bölgesinin yeniden yapı işlet devret sistemine uygun olarak faaliyete geçirilmesi bekleniyor.